Falçatayı mı arıyorsun?
Hı hı.
Altında.
Öbür fönü aç. Öbür fönü al.
Arabanın kendi piyano black'inden sanki daha güzel ha bu malzeme.
Abi bu ultra parlak. Normalde inan böyle işe girmem. Ben nasıl girmem?
<laughs> Başına
Yaparım ama sağlam paralara yaparım ama yani farklı olduğun için abi benim için.
başına bela olduk desene.
Yok abi, yeter ki böyle bela olsun. Tatlı bela abi. Ne insanlar geliyor biliyor musun? Senin gene ağzın var, dilin yok abi. Adam yemin ediyorum hayatla ilişkimi koparıyor ya.
Tahmin ediyorum.
Hani yanlış anlama, öyle adamlara hiç acıma gibi bir lüksüm yok abi.
O da neden biliyor musun? Mesela ben de e, işte öğretmenim kursta çalışıyoruz ya. Bize de mesela hani yetmiş yedi milletten öğrenci geliyor, tamam mı? Şimdi düşündüğün zaman bir de orası şimdi eğitim kurumu. Yani sen öğrenci olarak geliyorsun.
Seninki daha sıkıntı abi.
Karşındaki hoca falan filan, hani bir şey vardır ya sözde öğrenci hocaya saygı maygı. Ama öyle insanlar geliyor ki adam kursa kayıt olmuş, işte kurs ücretini ödemiş ya da bir tane taksisini ödemiş.
Ya arkadaş ne var ya? İki buçuk tane, iki buçuk, iki buçuk.
Kursa kayıt olmuş ama seni de satın almış gibi davranıyor sana.
Hah. Anladın mı abi? Beni o sıkıntıya sokuyor. Öyle bir müşteriyi zaten yani yalana gerek yok harbi döverek gönderdim yani.
Öttürüyoruz diyorsun.
Hayırdır dedim ya. Sen sen beni parayla mı satın alabiliyorsun dedim ya. Efendim abi. İyi abim, sen ne yapıyorsun? Alo. Sesim geliyor mu abi?
Geliyor kardeşim. Ya, e, atabilecek misin kardeşim abi muhasebeci de.
Abi gönderdim. Gönderdim abi. Düşmedi.
Bana haber ver de diyeyim olarak göndermiş. Pezevenkler bankaya bakmadan arayla.
Yok abi gönderdim yani yarım saat falan oluyor.
Ben hiç bak ben bak onlar bakıyor ya demek bakmadan ararlar da sıkıntı yok kardeşim abi işte.
Tamam abim. Yo, senin var mı isteğin arzun? Abim görüşürüz. Nefret ettim artık ya. Vallahi nefret.